Dikkat et Fox. Onu yedek gemi heykeli olarak saklayacağız. Onun için çok dikkat etmelisin, anlaşıldı mı?
Elbette reis. O eski heykeli aldığımızda elli altın koymuştum ortaya.
Ha? Belki hepiniz o gün üç kese altın getirdiğimi hatırlarsınız.
Bana keseleri hatırlatma sakın Sınor.
Ben gemi heykelimiz için sadece üç yüz altın para bağışladığımı hatırlıyorum dostum.
Düşündükçe şu an bile sinirlerim tepeme fırlıyor. Hangi cesaretle o olayı hatırlatıyorsun bana?
E, o kadar da değildi ama değil mi?
Bu yüzden gemi heykeli için ejderbaşıyla idare ettik. Senin yüzünden. Dikkat et sen de. Dikkat et diyorum.
Dikkat reis. Hey, devrilmek üzere. Aa, aa, aa.
Oo.
Bu sefer altın kaplama bir heykel alacağız. Tepeden tırnağa elmaslarla bezenmiş olacak değil mi reis?
Evet, gemimize öylesi yakışır zaten. Bu heykel için pek çok şeyden fedakarlık ettik çocuklar. Umarım hepinizin kesesi benim kadar doludur. Şuna bakın hele, tepeleme dolu bir kese.
Sen hiç merak etme reis. Biz senelerdir bunun için biriktiriyoruz. <laughs>
Hem de nasıl deliler gibi yiyip içip oynayacağız. Acısını çıkartacağız. Dört yıl var. Hadi filekli aslanlar, çabuk olun hadi.
Frek'ten iki günlük uzaklıktaki Viking kolonisi Borbon'da her dört yılda bir büyük bir pazar kurulur ve eğlenceler düzenlenir. İki gün sonra gene pazar kurulacak. Halvar adamlarıyla birlikte dünyanın en güzel gemi heykelini almak için sabahın köründe orada olmak istiyor. Bu heykel için hepsi para biriktirdiler.
Hey, beni dinleyin. Bir şey bilmeniz gerekiyor. Sizden bir ricamız olacak. Hadi yakına gelin.
Yine o parayla inek alın diyeceksen unut gitsin.
Evet, öyle diyecektim. Yoksa siz aptallarla konuşacak neyimiz olabilir ki bizim? Bourbon pazarında çok güzel süt inekleri satılıyormuş. Bizce o ineklerden fleke de alınmalı. Bu şekilde özellikle çocuklar her gün taze süt içebilecekler. Tereyağı, peynir yiyebilecekler. Bu aptal gemi heykelinden çok daha önemli. Bizim çocuklarımız iyi beslenmeli, gemiler değil.
Biz heykel için biriktirdik ve alacağız. O kadar. Bizden geminin önüne inek bağlamamızı isteyemezsiniz. Öyle değil mi ha? İstemiyoruz.
Kapayın çenenizi, tembellik yapmayıp yolculuklarınızda daha çok hazine ele geçirmiş olsaydınız böyle doğal bir şey için yalvarmanıza hiç gerek kalmazdı, anladınız mı?
Ha? Ee.
Size dediklerimi yapmanızı öneriyorum.
Sen kapa çeneni. Biz kesin kararımızı verdik ve bundan dönmeyeceğiz. Buna ben karar verdim. Olay kapanmıştır. Şimdi bir şey olmadan mutfaklarınıza dönün.
Pekala.
Ha?
Demek o parayı bize vermeye yanaşmıyorsunuz ha?
Bunu artık anlamış olmanız gerek.
Ee, öyleyse.
Dur Monica, bekle. O kadar sabırsız olma. Bu işin çaresini bulacağız. Kafamızı kullanmak yeterli. Hadi hanımlar gelin.
Kaybolun hadi. Eğer kafanız varsa kullanmaktan da geri kalmayın.
Defolun, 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 defolun.
Defolun, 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 defolun.
Hey Viki!
Evet.
Sakın kadınlara yardım edeyim deme. Unutma, sen de biz erkeklerin tarafındasın, öyle değil mi?
Ben kavganıza karışmak istemiyorum baba ama bana soracak olursan taze sütü yeni gemi heykeline tercih ederim.
Hmm. Çok garip. Ne kadar da sakin çekip gittiler. Bu işte bir bit yeniği var. Dinleyin arkadaşlar. Bu kalleş kadınlar yine başımıza bir çorap örecekler. Gözünüzü dört açın hemen.
Şimdilik başka şansımız yok gibi. Kabul mü kızlar?
Evet, kabul ediyoruz, evet.
Evet, kabul öyle yapacağız, görecekler.
Bir şey daha var. Birini daha yanımıza almalıyız. Kimi kastettiğimi biliyorsunuz. Vicky'yi.
Evet Viki, Viki harika bir çocuktur. Eminim bize yardım edecektir. O çok akıllı bir çocuk.
Aa, evet, evet.
Umarım babasına yardım etmeye kalkmaz.
Oğlum her zaman beni dinler. Hep böyle oldu.
Hı hı, evet.
Ben de ona başka seçenek tanımayıp zorlayacağım, göreceksiniz.
Şu lanet olası sinekler.
Görürsün sen Jure. Bu sefer senin yüzünü darmadağın edeceğim. Hayatın boyunca da unutamayacaksın ha.
Yelkenlerinde hafif bir rüzgar ve kocalarını atlatmanın mutluluğuyla kadınlar Borbon'a doğru yol aldılar. Ertesi sabah erkekler sadece paralarının değil, geminin ve kadınların da kaybolduğunu fark ettiler.
Hop, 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 hop. Benim paramı çalmaya nasıl cesaret ederler bunlar?
Hadi! Onları gördüm arkadaşlar. Önümüzdeler hadi. Tam güç ileri. O kadınların bizi alt etmesine asla izin vermeyeceğiz. Hadi acele edin. Hadi.
Anne, babam diğerleriyle birlikte peşimizden geliyor.
Ne? Aa, aa, olamaz. Hiç bu kadar çabaladıklarını gördünüz mü kızlar?
Niye öyle saf saf bakıyorsunuz? Bir şeyler yapsanıza bize yetişmek üzereler.
Hadi küreklere kızlar. Hadi bakalım. Hadi atılın. Hadi. Hop, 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 hop,
Kızlar.
Hadi arkadaşlar, o terbiyesizleri yakalayalım, hadi! Onları fazla hırpalamayacağız. Fakat paramızı vermeliler. <laughs>
Karım benden bir temiz dayak yiyecek.
Bence sen temiz dayak yiyeceksin aptal.
Viki, ambarda saklansan iyi olacak oğlum. Biz erkeklere çocukların duymaması gereken şeyler söyleyeceğiz birazdan.
Tamam. Anne, onlarla fazla sert konuşmasanız iyi olur bence. Eminim onların parasını aldığınız için size çok kızmışlardır ve onları biraz olsun kızdırdığımız zaman neler yaptıklarını bilirsin.
Sen endişelenme Viki, onlar bizim kocalarımız ve onların bir aptallık yapmalarını önlemek istiyoruz. Hadi sen aşağı in canım, hadi.
Peki anne.
Hey çılgın kadınlar, ben konuşuyorum Halvar, Flake'in reisi, çabuk durun diyorum.
Bağırıp durma yaşlı eşek. Seninle muhabbet etmek için vaktimiz yok. Çünkü çocuklarımız için inek almaya gidiyoruz. Sana iyi dönüş yolculukları dilerim. Komik heykeller ne olacak?
Aa, saldırın aslanlarım! İşçi diyebildi. İyi niyetimizi kötüye kullandıkları için pişman olacaklar.
Sakın acımayın onlara, bir temiz dövün. Ee, sakın acımayın onlara, gösterin günlerini. Hop. <laughs> Görürsün ha.
Aa, hadi Fangs, hadi göster onlara. Onlara güvenilmeyeceğini söylememiş miydim sana?
Hadi kızlar.
Görürsünüz siz. Ha.
Çıldırdınız mı? Paramızı verin. Paralarımızı verin.
E, görürsünüz şimdi. Snor geliyor artık, kahkahalarınız kursağınızda kalır. Aa!
Bekle. Aa. Size son kez söylüyorum. Hemen paralarımızı çıkartın. Belki sizi affedebiliriz. Yoksa başınıza çok kötü şeyler gelecek.
Çabuk çık sudan yoksa zatürre olacaksın bir de. Bu halinizle eve kadar yüzmeyi mi düşünüyorsunuz? Sizi zavallı heykeller. Size ayıracak zamanımız yok çünkü Borbon'a iki günlük yol var.
Bunlar kendilerine nasıl kadın der? Hepsi bir avuç eşkıya. Eğer genç olsaydım asla evlenmezdim. Hadi çıkın dışarı. Bu kadar banyo yeter size.
Kürek çekmeye ara verin biraz.
Durmak mı? Neden duralım Viki?
Şşt! Erkeklerin yaklaştıklarını duyabiliyorum. Sisten faydalanmaya çalışıyorum.
Hadi hanımlar biraz daha gayret.
Hayır anne, işe yaramaz. Onlar daha güçlü. Ayrıca rüzgar da esmiyor. Sessiz kalmamız daha iyi olur.
Biraz durun bakalım. Bizim iyi niyetimizi ne kadar kötüye kullandılar. Artık onlara sertlik yaraşır. Anlaşıldı mı? Kendi oğlumun bana galip gelmesine asla dayanamam ben. Hmm. Kürek çekmeye devam edin fakat bizi duymasınlar. Yavaş olun, anlaşıldı mı?
Bu işten hiç hoşlanmadım ben. Doğrudan üstümüze geliyorlar. Bir şey yapmalıyız.
Dikkat et Viki.
Hı?
Anne daha yavaş olsana.
Sence bizi duyarlar mı Viki?
Tabii ki anne. Kulakları çok iyidir.
Daha yavaş hanımlar, Viki çok haklı.
Şu kurnaz kadınları dinleyin. Bütün gücünüzle çekin kürekleri hadi.
Ah kollarım kopmak üzere. Daha fazla dayanamayacağım İlma. Ah.
Evet arkadaşlar, çok dikkat etmelisiniz. İki gruba ayrılacağız ve onları kuşatacağız. Cüre, siz arkadan dolaşın.
İşaret, onu geri çekelim.
Tamam, çekiyorum.
Hadi saldırın!
Oy, çok üşüyorum.
Sırf senin yanlış rota izlemenden dolayı oldu bütün bunlar.
Lanet olsun, susun! Bir dahaki sefere hiçbir şey yapamazlar.
Yani bir dahaki sefere onları bulana kadar izleyecek miyiz?
Kapa sana çeneni. Kadınlar zar zor toparladığımız paralarla kaçtıkları için hepiniz kendinizden utanmalısınız.
Oradalar. İşte onları görüyorum. Çok yakındalar. Evet, görüyorum.
Hiç merak etme. Onlar bütün gece kürek çekmeye asla dayanamazlar.
Karnım çok acıktı. Sabahtan beri ağzıma bir
Sabretsin arkadaşlar, sabredin.
Ben de acıktım reis.
Hey, yakalayın şunu hadi. Hop. Ah.
Şimdi ne planlıyorsun reis?
Bekle, az sonra göreceksiniz. Evet, yönümüz doğru.
Bu harika reis. Gerçekten çok harika.
Şimdi anladınız mı? Artık kayıklarımızı karılarımız çekecek. Ve biz de kılımızı bile oynatmadan onların dümen suyunda kalacağız. İnsanda biraz beyin olmalı. Viki'nin neden bu kadar zeki olduğunu biliyor musunuz ha?
Biliyoruz. O ipi yavaş yavaş çekip gemiye girsek nasıl olur reis?
Durun, acele etmeyin. Bu sabaha kadar beklememizden yanayım arkadaşlar. Karanlıkta işler ters gidebilir pekala.
Aa, hayır reis, daha fazla katlanamayacağım. Bu gece yemek yememeliyim.
Bugünlük parmaklarınızı emin. Yarın tıka basa doldurursunuz midelerinizi.
Fakat açlıktan ölmelerine izin veremeyiz.
Uyanın millet, korkunç bir şey oldu.
Sessiz ol, yoksa bizi duyacaklar.
Ne oldu?
İpimizi kesmişler.
Bizi atlatmayı yine başardılar.
Keşke gemiye gece çıksaydık.
Sinirden kudurmak üzereyim.
Ben de açlıktan kudurmak üzereyim.
Hey, bunun ucunda ne var acaba? İpte bir şey var. Ne olabilir acaba? <laughs> Bir tür yemek çantası. Oo. Arkadaşlar şuna bakın hele. Bir mucize bu. Şuna bakın.
En sevdiğim yemek. Harika bir yemek bu.
Çok nefis.
Harika bir yemek bu. Harika bir yemek.
Karıların iyilik dolu kalpleri sayesinde yemek var artık Vikinglerin midesinde.
Düşmanlarımızın bu kadar insanca davranacağını düşünür müydünüz?
Böylece Vikingler yeniden takibe başladılar. Kısa bir süre içinde kadınların gemisini gördüler ve aralarındaki mesafeyi kapatmaya başladılar.
Oo, amma da hızlı geliyorlar. Şunlara bak.
Daha hızlı! Çabuk olun! Az sonra onları yakalayacağız. Acele edin hadi! Çabuk olun!
Evet buldum. İşe yarayacaktır. Şimdi beni dinleyin. Bütün ekmekleri buraya getirin ve ufak ufak parçalara bölün.
Bu ne işe yarayacak Viki?
Sonra açıklarım. Siz acele edin. Şimdi o ekmekleri martılara ve balıklara atın. Çabuk! Hadi!
Bu kuşlara da ne oldu böyle ha?
Hadi! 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 Hadi!
Hey, kayıkları durdurun!
Ah, ah, ay reis, bu kuşlar nereden çıktı?
Defolun buradan hemen! Hadi çabuk kaybolun buradan! Canavarlar! Defolun! Hadi defolun buradan, defolun diyorum size!
Ah, ah, la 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 la, oh, reis, bu kuşlardan korkuyorum.
Ha, bu işin tadı kaçtı artık! Defolun diyorum size! Siz canavarlar!
Ay ay imdat reis reis.
Defol! Ay, ay,
Ay ay reis.
Çıkamıyorum. Ay, yardım edin.
Harika inekler bunlar.
Harika inekler bunlar, harika. Almadan gitmeyin. Şunlara bakın, şunlara. Harika bu inekler, harika.
Bunlar reislerini tanımamış anlaşılan.
Harika ineklerim var.
Şimdi Vikinglerde kimin söz sahibi olduğunu herkese göstereceğim. Ha?
Şu gelenlere bakın.
Ha? Ha?
Yeni ineklerimizi nasıl buldunuz? Hepsi de harika.
Erken geldiğimiz için en iyi inekleri biz aldık.
Yenildik. Ha, lanet olsun.
Aman tanrım.
Oh, dilim tutuldu.
Karın neler yapmış?
Çok kırgın görünüyorsunuz. Biraz süt size iyi gelecektir.
Ben süt mü içeceğim? Eh, deneyeyim bari. Hmm. Ha, bu harikaymış. Hmm. Hiç de fena değilmiş. <laughs>
Harika kızlar, başardık. Hadi bakalım bütün inekleri sağalım da bol bol. Hadi hadi.
Hey İlva, ikinci bir bardak süte hayır demem doğrusu.
Tabii ki canım kocacığım. Süt sinirlerine iyi gelir. Bol bol iç.